Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Kurban Bayramı'nın arifesi. Bahçemizi sulamaya geldik. Kurbanda 3-4 gün gelemeyeceğiz büyük ihtimal. Kurban telaşesinden. O yüzden bundan 10 gün önce de budamıştık bunları. Domateslerimizi. Şimdi bunların diplerini dolduracağız. Hem çapalayacağız. Bunun bir amacı hem dalı güçlendirmek hem de bu şekilde doldurursak arkadaşlar daha önceki budadığımız yaprakların oralardan bunlar kök atacak. Şimdi aşağıdaki mevcut kök ufak olduğu için daha fazla kök attığında bu dal daha hızlı, daha gelişecek, daha çok meyve bol verecek, daha sağlıklı olacak diye düşünüyoruz. Her yaptığımızı sizinle paylaşıyoruz. Sonuçlarını da inşallah paylaşacağız. En son meyveleriyle toplarken de paylaşırız. Nasıl bir ürün yetiştirdik, nasıl bir işçilik yaptık, bunları kademe kademe siz de görürsünüz. Beğenirseniz inşallah siz de uygulamaya çalışırsınız. Şimdi bu şekilde hepsini dolduracağım. Doldururken de taş çıkıyor. Taşları da ayırıyorum. Onları da yola atıyorum. Onları da seçiyoruz aynı zamanda. Bunları bu şekilde güzelce diplerini dolduruyoruz arkadaşlar. Yerimiz hazır kazılı olduğu için toprak gevşek, gayet rahat oluyor. Bu şekilde doldurduğumuz zaman damlama bu gevşek topraktan aşağı doğru inerken yüzeye çok dağılmıyor. Yüzeye dağılmadığı için de buharlaşma az oluyor. Bu sayede de az sudan daha çok verim almış oluyoruz. Yoksa yüzeye salma su gibi salsak buharlaşarak suyun bir kısmı zaten zayi oluyor. Bu onu da engellemiş oluyor. Toprağa değen yaprakları alıyoruz arkadaşlar. Çünkü topraktan mikrop kapıp hastalık alabiliyor. Yaprakların toprağa değmemesi gerekiyor. Domates çok su seven bir bitki değil. Çok fazla sulamaya da gerek yok. Nemlendi mi yeterli. Mesela damlama yarım saat çalışsa gayet yeterli olur. Fazla sulandığında domates dalları çok büyür. Fakat verime yatmaz. Bu da bir dipnot olarak söyleyeyim.
Ben geçen yıl da aynı şekilde yaptım. Gayet güzel verim aldık. Fakat geçen senenin bir dezavantajı vardı. Onu salma suyla suluyorduk o zaman. Bu sene su olmadığı için sondajdan damlamaya çevirdik. Geçen yıl çok sulandığı zaman yapraklar, dal, meyveler suya değdiği için çürüme yapıyor. Yani zayiat çok oluyordu. Şimdi bu sene damlamada sadece dibine gidecek. Yüzeyde ıslaklık, nem olmadığı için hastalık da yapmayacak inşallah. Bu sayede daha çok ürün almayı düşünüyorum. Bunları peyderpey zaman zaman bu şekilde videolar yapıp paylaşacağım. Takip edebilirsiniz. Aynı zamanda biz de nasıl bir şey yaptık, nasıl oldu sonuçlarıyla beraber hep beraber göreceğiz inşallah. İyi olur diye düşünüyorum. Umarım hem bizim için hem de sizlere faydalı bir bilgi aktarmış oluruz. Sonuçlarını hep beraber göreceğiz inşallah. Bu dip doldurma işi hem rüzgara karşı bitkiyi de savrulup sağa sola kırılmasını, yamulmasını, şeyini de engellemiş oluyor. Böyle daha sağlıklı, daha düzgün bir bahçemiz olacak.
Kavunlarımız da büyüyor arkadaşlar. Bugün kısa bir video yaptım. Bayramda memleketine dönecek olan arkadaşlara trafikte dikkat etmelerini, kurban kesen arkadaşlara, yüzen arkadaşlara bıçaklarda dikkatli olmalarını öneriyorum. Hepinize hayırlı bayramlar diliyorum. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı, mutlu bayramlar diliyorum. Hoşça kalın.